Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akyeniköy Yeşiltepe'deyim. Size fırsat sunmaya geldim. Fırsatları değerlendirin, bu son fırsatlar. yedi yüz kaç metreydi? yedi yüz yirmi mi? yedi yüz on metrekare değil mi? yedi yüz on metrekare çok güzel bir arsa sunumu için geldim. Kafalar karıştı tabii sıcağın altında olunca. yedi yüz on metrekare villa imarlı üç kat yapabileceğiniz. Burada bildiğiniz gibi iki kat ama burada üç kat yapabileceğiniz örneklerini de göstereceğim. Harika bir arsa sunumu için geldim. Fiyatımız da üç milyon yüz bin T L. Bence çok güzel bir fiyat. Gördüğünüz gibi balık sırtı gibi yukarıdayız. Arsa da burası. Evin hemen bitişi arkadaşlar. Yan taraftaki evi emsal alıp yapabilirsiniz. Ana kayanın üstünde istenirse doldurulup iki katla yapılabilir ama bence gerek yok. Burada üç kat gerçekten iyi bir imar. Alt taban oturumu örnek vereyim yüz beş metrekare civarında. Onun üstü yine yüz beş, onun üstünde yüz beş sayarsanız üç katlı harika bir villa yapabiliyorsunuz. Buraların tamamı iki kat imarlı. Şöyle çıkalım gösterelim burayı da. Hemen bitişiğindeki arsadan bahsediyorum. Yani buradan bahsediyorum. Üst tarafımızda ev var. Önümüz zaten yol. Bunun gibi bir ev düşünün. Giriş kısmında salon mutfağı koyup alt kata da bir salon yerleştirebilirsiniz. Drone görüntülerini de çekeceğim. Oranı daha net göreceksiniz. Karşıdaki ev de öyle yapmış. Meyilli olduğunda üç kat imar alabiliyorsunuz. Neden? Çünkü kod farkından dolayı. Ev gerçekten çok güzel. Arsa da çok güzel. Bence alınabilecek bir yer. Burası kaça satılmıştı? altı milyon yedi yüz elli bin T L geçen yıl satıldı arkadaşlar burası. Düşünün. altı milyon yedi yüz elli bin T L geçen yıl satıldı. Şu andaki fiyatlar da ortalama on iki on üç milyon civarında. Peki siz burayı aldınız. üç milyon yüz bin T L pazarlık yaptık diyelim. üçe aldık. Alalım. Maliyetiniz ne? Maksimum üç ile dört arası. yedi milyona siz muhteşem bir villa sahibi olabilirsiniz. Emsalleri yok. Çünkü artık fiyatlar on iki, on üç, on dört bandına dahi çıktı. İzlediğiniz iki tane, üç tane dört yüz dört yüz elli bin euro arasında istenilen fiyatlar var. Bence burası alınabilecek en iyi yer. Hemen yanındaki arsa üç milyon üç yüz bin T L istiyor arkadaşlar. Bakın üç milyon üç yüz bin T L istiyor. O biraz daha meyilli. Burası çok daha güzel. Hemen yan taraftaki gibi bir villa yapabiliyorsunuz dedik. Taş duvar yapabilirsiniz. beş artı bir, altı artı bir yapabilirsiniz. Harika bir havuz yapabilirsiniz. Akıllı sistem koyun. Maksimum üç ile dört arasında maliyetiniz var. Fırsatları değerlendirmek gerekiyor. İnşaat çok da zor bir iş değil aslında. Yapılabilir. Biraz zahmetli ama yapıldığında da gerçekten çok güzel olacaktır ki biz bu inşaat konusunda da size yardımcı oluyoruz. Son zamanlarda girdiğimiz arsaların tamamı satıldı. Çünkü arsa yatırımı bence şu an evden çok daha kıymetli. Yeşiltepe'yi de siz zaten takip ediyorsunuz. Yıllardır burada çekim yapıyoruz. Hatırlayın bir burada neler oldu. Çok uygun fiyatlı başladı buralar ama gördüğünüz gibi etraf tamamen dolmaya başladı. Bence Didim'in en sessiz, sakin, huzurlu bölgelerinden bir tanesi ki bu bölgenin ilerleyen günlerde daha da geliştiğini göreceksiniz. Artık Carrefour açıldı, yakında BİM açılıyor, Migros açılıyor. Böyle şeyler buraya daha çok gelecektir. Neden?
Çünkü çevrenize bir bakın. Hep lüks villalar. İşte hep milyonlarla konuşulan villaların satışları gerçekleştiriliyor. Oturulan kişilerde, oturan kişilerde e, gördüğünüz gibi çevrede sağda solda tanıdığı olan insanlar arkadaşlar. Sonuç olarak buralar çok daha hızlı gelişiyor. Biri geldiğinde diğer arkadaşını da getiriyor. Öbürkü de geliyor. Bu bölge tamamen doluyor. Hatta burayı geçelim. Yan tarafta Seyrantepe'nin yüzüne bakmazdık. Şimdi Seyrantepe'de dahi şöyle eli yüzü düzgün bir arsa almaya kalksanız ortalama iki ile üç milyon arasında bir rakam ödemeniz gerekiyor. Ki Seyrantepe altı yüz metrekare, burası yedi yüz metrekare, yedi yüz on metrekare. Bölgenin tamamı da yedi yüz metrekare ortalaması. Ve şöyle bir şey, burası istenirse belli şartlar gerçekleştiğinde yüzde yirmi imara da çıkabiliyor, yirmi otuza çıkabiliyor ama burada gerek yok çünkü üç kat yapacaksınız. Çok da güzel bir ev yapabilirsiniz. Şöyle çevreyi de gösterelim mi? Şimdi bakın diğer arsa burası. üç milyon üç yüz istiyor dedik. Hemen karşıda da bir tane emsal var. Benim hoşuma gitmedi o ev ama yan taraftaki ev çok hoşuma gitti. Böyle yapılabilir. Çok da güzel olacaktır. Genelde böyle biraz daha meyilli yüzde kırk eğimli arsalar çok tercih ediliyor. Çünkü kot farkından dolayı üç kat yapabiliyorsunuz. Hemen şu arkamızda bak üç kat yapmış. Ama karşı taraf iki kat yapmak zorunda. üç kat yapamıyorsunuz. Böyle olduğunda üç kat yapabiliyorsunuz. Kalabalık bir aileyseniz bence alt katı tamamen loft tarzı bir kata dönüştürebilirsiniz. Yani ne olabilir? İçeride salon, mutfak, banyo yapabilirsiniz. Oda koyabilirsiniz. Bir artı bir tarzında yapıp misafirlerinizi ayırabilirsiniz. Üst iki katı da kendinize yaptırabilirsiniz. İnşaat konusunda da dediğim gibi yardımcı oluyoruz. Elimizden geleni yapacağız. Ama arsa çok kıymetli. Bence çok çabuk satılacak bir arsa. Ortalama yüz bin euro civarında bir rakam yapıyor şu anda. Yurt dışında bizi izleyenler için söylüyorum ki mantıklı bir alışveriş olacaktır. İlerleyen zamanlarda bu rakamları göremeyiz artık. Seneye bu rakamları görmemiz ihtimal bile değil. Tamamen derede, çukurda olan, bakın hemen şu yokuşu atlayalım. Diğer taraftaki arsaların fiyatları az önce bir yere baktık. üç milyon beş yüz bin lira istiyorlar. dört milyon isteyenler var. E burası yerleşim yerinin içerisindesiniz. Hemen zaten şurada cami gözüküyor. Caminin olduğu kısım merkezi kısım. Her şeye ulaşabiliyorsunuz. Yani buradan çıkıp caddeden direkt sol yaptığınızda merkezdesiniz. Her yere çok yakınsınız ve alınabilecek bir arsa. Dediğim gibi on beş otuz imarlı şu anda ama üç kat yapabiliyorsunuz. on beş kırk beş imarlı gibi hesaplayabilirsiniz bunu. Yani üç kat taban oturumunu işte yüz beş metrekare olarak baz alın. Toplamda da çıkmalar yapmazsınız ki burada üç kat yapacağınız için çok geniş bir oturum olacaktır. Biz bu evi gezmiştik. Salon mutfak dev gibiydi. Kaç tane oda vardı burada? altı tane mi? beş tane mi? altı tane oda vardı galiba. Dev gibi bir ev yapmışlardı. Siz de aynısını yapabilirsiniz. Şöyle bir ana kayanın üstündeyiz. Hatta bizimki daha büyük bir kaya. Kırma işlemi biraz uzun sürecek ama zemin çok sağlam. Bence güzel bir ev olur. Güzel bir arsa sunumu yaptık. Bence kaçırılabilecek bir arsa değil. Biraz acele edip burayı alırsanız eminim ilerleyen günlerde çok da kar edersiniz ki zaten Mantığımıza yatmayan hiçbir yerde biz tanıtmıyoruz arkadaşlar. Sonuç olarak güzel bir arsa. E fiyatı da uygun. üç milyon yüz bin T L. Bence üç milyona da alınabilecek bir arsa. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Drone görüntülerini videonun içeriğine yerleştireceğim. Farklı bir sorunuz varsa WhatsApp'tan arayabilirsiniz.